ByKuş TV'den herkese sevgiler, saygılar arkadaşlar. Bugün Ömer Ünal kardeşimin kümesine misafiriz. Ömer hocam, nasılsın?
Merhaba, İyiyiz. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Sağ olun duacı.
Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Ömer hocam, seni sosyal medyadan takip ediyorum.
Evet.
Bir kuşlarını falan bayağı merak ettik. Yani seferleri, meferleri, sesleri, şatafatları bayağı güzel.
Aha.
Senden ricam, Ömer Ünal kimdir? Bir tanıtır mısın bize kısa bir öz? Ömer Ünal kimdir? Nerelidir?
Ömer Ünal Korkuteli, Gümüşlü Köyü'nden. 1983 doğumluyum.
Kaç yıldır kuş besliyorsun?
Aşağı yukarı bir 20-23 yıldır falan kuş besliyorum. Bir ara bir 10 yıl bir ara verdim.
20-23 yıl. 10 yıl ara verdin.
Ondan sonra tekrar başladım.
Tekrardan başladın.
Kepez Belediyesi'nde çay işi yapıyorum.
Çay işinde. Yani o belediyede çalışıyorsun yani.
Aynen. Aynen.
Peki <clears throat> ortalama kaç yıldır oyun kuşu besliyorsun? Yani tam 25 yıllık bir mazin var ama kimi arkadaşlar mesela araya kostüm kuşu koyuyor, onu buluyor ama sen
Aha. Ben hayatım boyunca kümesime kostüm kuşu koymadım. Hep aynen hep bir fil oyun kuşu besledim.
bir fiil oyun kuşu besledin sen yani. Peki kimlerin kuşlarını besledin genelde? Yani Ankara kuşları, Mardin kuşları oyun olarak.
Ankara kuşum var. Kerkük kuşum var.
Gerçek.
Kuşlarımın Şenol Bayvolak abim var. Ondan bir takım var. Ondan sonra Nazif Turgut var. Ondan bir tane
Gökhan'cığım, alabiliyor musun?
tek damızlık dişim var şu.
Hı. Zaten şu kara duman benekliği gördük. O kara duman Gökhan'cığım çekebilecek misin? Kara duman yanılmıyorsam Irak kuşu.
Aynen Kerkük kuşu.
Kerkük kuşu. Ayakları şeyli yani.
Aynen ayağı perdeli.
Perdeli. Peki uçurdun mu hiç?
Onu uçurmadım da yavrularından uçurdum. Yavruları güzel böyle 12-13 tane yapıyor.
12-13.
Taklaları falan bol. Ama mesafeleri 15-20 metre.
Mesafeli 15-20 metre. Bence ideal. Kaç takla dedin?
Yani 8 takla, 9 takla falan güzel.
8 takla. 8-9 takla. Taban var yok.
Taban bazen atıyor. Atımları falan da var. Çok güzel.
Çok güzel atım da var diyorsun.
Aynen.
Ortalama kaç metreden atar?
Ortalama bir 100-150 metreden falan atıyor yani.
100-150 metreden çok ideal.
Aynen.
Yani 15-20 metre bence bir kuş için bana göre yeterli bir. Yani
Benim için de ideal. Kuş istikrarlı olsun. 15-20 metre ideal yani.
kesinlikle. Arkadaşlar siz bu videoların içerisinde bu videoyu izlerken yan taraflara yan tarafımıza böyle nacizane kendini telefonuyla çektiği videoları sizlere izleteceğiz. Şimdi Ömer kardeşim, bu Irak kuşundan başka diğer kuşların mesela mesafe olarak 20-25 metrenin üstüne çıkan kuşların var mı? Takla sayısı fazla olan var mı?
Takla sayısı 20-25 metrenin üstüne çıkan var. Hatta videolarında size izlemiştiniz.
Var. Videolarda ben izlediğim, yani sosyal medyadan da izleyebiliyoruz arkadaşlar.
35-40 metre, 45 metre oynayan kuşlar da var yani.
TikTok'un var mı senin? Ben Facebook'un var yani.
Ben TikTok kullanmıyorum. Facebook'tan
Facebook'ta Ömer Ünal yazdığınızda da zaten çıkıyor kardeşimin. Özür dilerim. Ömer Ünal yazdığınızda da çıkıyor. Oradan da Ömer kardeşim sosyal medyasından da kuşlarını izleyebilirsiniz yani.
bakabilirsiniz.
Şimdi Ömer Usta, senin bu uzun giden yani 20 metrenin üzerinde giden kuşların hangileri?
Benim 20 metrenin üzerinden giden kuşlarım Şenol Bayvolak abimin kuşlarından.
Şenol.
Şu sarı duman dişim var.
Gökhan'cığım alabiliyor musun?
İleride boz erkeğim var.
Boz erkekler var. Arkadaşlar bir de kuşlar çok ellenmediği için, kuşlar fazla ellenmediği için biraz şeyler, ürkekler.
Ürkek duruyorlar.
Zaten Gökhan konumumuzu alabiliyor mu bilmiyorum da tam dubleks bir çatının üzerindeyiz. Yürümek de problem. Onun için çok fazla insan <laughs> gördüklerini sanmıyorum.
Yani görmüyorlar.
Abi. Şimdi Ömer Hocam sen yarışmalara falan katılmayı düşünüyor musun böyle? Ben videolarını izledim. Tam yarışmalı kuşlar var sende.
Yarışmalık kuşları var da ben Antalya'daki bazı yarışlara kızdığım için bir 2-3 senedir katılmıyorum.
Ha.
Ama ondan öncesi katılıyordum yani.
Katılmıyorum diyorsun. Katılıyorum diyorsun.
Evet.
Peki katılmayı düşünüyor musun?
Katılmayı şu an benim istediğim şeyler oluşmadığı sürece katılmayı düşünmüyorum yani.
Şartlar oluşmadığı sürece diyorsun. Anladım. Peki senin için şartlar ne olması gerekiyor mesela?
Benim için şartlar şu olması lazım. Ya kuşları hep diyorlar, hep iyiye yönelelim diyorlar ama maalesef iyiye yönelemiyoruz. Niye yönelemiyoruz? Çünkü biz bu kuşlara emek veriyoruz. Bugün bir yemin kilosu olmuş 30 lira.
Evet.
Bir ilaç olmuş 1,5 milyar.
Aynen.
Yani yaptığımız emeğin bir karşılığı olması lazım. Adamlar dışarıdaki yarışmalarda bakıyorlar ki senin kuşlar diyor 10 sefer yapmış diyor. Biz bu kuşa diyor para vermeyiz diyor. Ama tutup senin kuşun 20 sefer, 25 sefer yapmış olsa biz senin kuşa hakkını da veririz, değerini de veririz diyorlar.
Evet.
Yani kuş gözüyle bakmıyorlar.
Fazlasına verebiliriz.
Ha bizim buradaki dernek başkanlarımızdan tek ricamız biraz daha şeyleri gevşetmeleri. Yani 15 metre 3 takla değil de 10 metre 2 takla da olması lazım. Mesela 10 metre 2 takla oynayan kuşa biraz daha düşük puan da verebilirsin. Ama yaptığımız emeğin bir karşılığı olması için bazı şeyleri esnetmek lazım yani.
Yani buradan diyorsun ki protokolü biraz daha yumuşatabilirler diyor yani.
Aynen, protokolü biraz daha yumuşatıp herkes yaptığı emeğin karşılığını almasını istiyorum ben yani.
Yumuşatsalar. Buradan Bülent Yaman Başkanıma sesleniyorum. Savaş Uç abime sesleniyorum. Bu protokoller biraz daha gevşerse Ömer gibi kardeşlerim de kupalara daha iyi yazdırır. Daha çok katılım olur.
Daha çok katılım olur. Daha çok yarışma, mesela örnek veriyorum, kalabalık olur.
Kalabalık olur insanlar.
Mesela posta besleyenler taklacı besler, yani yaptığı emeğin bir karşılığı olur. Daha çok katılımcı olur.
Aynen.
Bu işte ne kadar büyürseniz o kadar çok ekmek yersiniz yani.
Bu nacizane Ömer kardeşimin fikri. Olabilir aslında yani neden olmasın, eğer öyle bir şey varsa bu protokolü biraz daha yumuşatılabilir. Katılımcı sayısı arttırılabilir.
Katılımcı sayısı artar, yani talep artar.
Kesinlikle. Bilmiyorum, başkanıma buradan talep edelim. Eğer yaparlarsa seviniriz. Şimdi Güzel kardeşim Ömer'im, Gökhan'cığım şöyle geliversen de acaba biz herhalde binanın öteki tarafına gideceğiz böyle gide gide.
Aynen.
Yani kuşlar hiç insan görmemişler. Şimdi senin dediğin mesela şuradaki boz erkek.
Aynen.
Boz erkek. Bir de senin dün bize uçurduğun arkadaşlar, biz dün geldik buraya. Hava karardığı için çekim yapamadık ama oynayan kuşlar vardı. Yani olmasa bugün atmacaya mı kaptırdın sen? Onu uçurdun.
Onu uçurmadım.
Onu uçurmadın.
Yavru bir tane vardı, onu kaptım.
Ha, teke düşmemişti değil mi?
Yok, teke düşmedi, hava sırrındaydı.
Oo, işte Gökhan'cığım dikkat et.
Dikkat et de ayağına dikkat et.
Sonuçta binadayız. Şimdi Hacı abi, senin bahsettiğin bir abi vardı ya.
Hı.
Buradan ona da selam göndermek istersen dön.
Buradan Kamber Baba Yiğit, Konya Ereğli'den Nazım Aslan kardeşlerime de selam olsun.
Sevgiler saygılar olsun. İnşallah bugün onların da kümeslerine gitmek nasip olur bizim için.
İnşallah.
Şimdi Hacı abi, senin bir Konya Ereğli muhabbetin vardı.
Evet.
Bu Konya Ereğli'de bana iki yavru hediye geldi demiştin bana anlattığın kadarıyla.
Evet, birini kaybettim, birini burada şu anda.
Birini kaybettim. Şimdi bana bir olay anlattı. Ömer kendine güvenen bir kardeşim. Dedi ki, Hacı abi biz iki tane güvercin getirdik. Bize Konya Ereğli'den iki yavru hediye edildi. Sağ olsun arkadaşım, birini buraya bastırabilirsin ama diğerini bastıramama gibi bir ihtimalim var diye. Ömer de tabii özgüven yüksek bir arkadaşımız sağ olsun. O da yanılmıyorsam sen dişiyi kaçırdın değil mi?
Aynen.
Ha.
Aynen, dişi kaybettim.
O tabii buradan o arkadaşı da selam olsun.
Bastıramadık.
Arkadaşın dediği gibi dişi inmemiş. Yani biz de buraya geldik gördük, eğer izliyorsa kardeşim.
Hı.
Dişiyi bastıramamış ama erkeği kanatlarını makaslamış, izlemiş.
Makasladık, biraz rahatsızlandı.
Biraz rahatsızlanmış ama ileriki videolarda bana söylediği şu: abi gelin ben size izleteyim bir görün falan filan diye. Senden ricam, o kanatlı makaslı olan o Konya Ereğli'den gelme olan kuşun seferi nedir, sefer boyu nedir?
Hı.
Buradan
Aşağı yukarı 30-35 metre, 3 takla, 4 takla.
30-35 metre, 3 takla 4 takla
3 takla, 4 takla ideal. Bazen 5 taklaya kadar da çıkıyor. İdeal oynuyor yani. Takla araları da güzel açıyor.
açıyor bayağı ama o 30-35 metreye göre biraz takla sayısı biraz az gibi.
Takla sayısı az. Ben erkek kuşta çok fazla takla atan kuşu sevmiyorum.
Ama bu erkek için geçerli olan diyorsun.
Bu erkek için. Dişi olan kuşlara bol takla olabilir ama erkek kuş ideal 3 takla, 4 takla, bilemedim 5 takla olması ideal yani.
Olacak. Dişi
Dişi de 8 takla, 7 takla, 9 takla civarında olabilir.
vuruyordu diyorsun.
Aynen.
Peki senin için bir de şöyle söyleyeyim, hani bizim çocukluk zamanımızda dişinin kısa gideni erkeğin uzun gideni makbuldür. Dişinin bol taklası erkeğin az taklası makbuldür gibi bir kavram vardı. Senin için şimdi
Maşallah.
o kafandaki şablonu nasıldır yani? Nasıl olmalı? İdeal bir erkek nasıl olmalı? Boyu posu nasıl olmalı? Kuyruk yapısı nasıl olmalı?
Ya benim için ideal bir kuşun tipi, fiziği birbirine orantılı olmalı.
Kanat kuyruk yapısı birbirine.
Fizik yapısı, takla mesafe, takla sesi olmalı erkekte. Çok fazla takla arasını erkekte çok fazla açmayabilir ama dişide takla aralarını açması lazım.
Mesafeli gidecek diyorsun. Yani mesela takla araları mesafeli yürümesi lazım diyorsun.
Mesafeli taklayı vurduğu zaman yürümesi lazım yani. Aynen.
Erkek neden öyle değil peki?
Ya erkekte çok fazla şey bekleyemezsin yani çünkü erkek kuşlar nasıl diyeyim size, ben genelde erkek kuş uçurmayı seven bir insanım. Yani dişi kuş, herkes dişi kuş uçuruyor.
Uçuruyor aynen.
Ben erkek kuştaki takla tokluğu sesi, ondan sonra istikrar. Erkek kuşun istikrarı havada kalım şeyi daha da fazladır yani. Dişi kuşa nazaran dişi kuşu ya götüne yumurta alır, ya kızgın olur, uçmak istemez.
Aynen. Şunu diyebilir miyiz yani şimdi dişiler oyunu bozmaya ya da oyunu farklılaştırmaya daha meyilli. Erkekler biraz daha mı standart oynuyor?
Aynen, biraz erkekler biraz daha standart ve ideal oluyor.
Bir de mesela bizim çocukluğumuzda da vardı. Kuşlar enseye geldiğinde oyun bırakan kuşların oldu mu? Erkekte mesela tam şey geliyor, enseye geliyor. Kızıyor yani. Kızdığında
Ya oyun bırakmıyor da taklayı azaltıyor.
taklayı azaltıyor.
Aynen.
Yani ben oyun bırakanını gördüm biliyor musun?
Doğrudur.
Yani teke düşmüş bir kuşun enseye geldiğinde taklayı bıraktığını biliyorum yani. Ya tabii o zamanlar öyleydi. Tabii şimdi biraz...
Ya eskiden mesela daha istikrarlı kuşlar vardı. Nasıl daha istikrarlı kuşlar vardı? Kuşlar daha çok uzun süre uçuyordu ama altları çok sağlamdı. Ama şimdi yeni şeyde kuşlara yok atım katayım, yok metraj katayım, yok sefer sayısı artsın diye kuşları bozdular biraz daha. Genleriyle oynadılar.
Ya ben bir şey söyleyebilir miyim? Kusura bakma, bu konuda sana biraz katılmıyorum. Eğer böyle bir şey yapmışlarsa katılıyorum. Ama şimdi kimi kuşta atım var. Affına sığınarak söylüyorum, boş iniyor. Takla vurmaz ya da kümesin içine girer. Böyle kuşlarla çalışıyorlarsa biraz problem var.
Ya işte ne diyorum yani herkes kuştan anlamayan insan da kuşları bazen kırıyorlar, şey yapıyorlar. Ondan dolayı kuşların genleriyle biraz oynadıklarından dolayı biraz bozuldu yani.
Evet.
Biraz sefer sayısı artsın, biraz daha metraj olsun diye kuşları kırdılar. Kırdıklarından dolayı da bazen işte boş inen kuşlar çıkıyor.
Evet, piyasada
Eskiden mesela 8 takla, 9 takla güzel böyle perdahlı döne döne vura vura inen kuşlar vardı. Ama şimdi günümüzde maalesef öyle kuşların sayısı çok azaldı yani. Yok. Ya geliyor kupalarda izliyoruz ya bir taklayla iniyor. Ya geliyor iki takla vuruyor. Yani hiç böyle 8 takla 9 takla döne döne vura vura inen kuşlar anlamıyorsun.
vurduğunu da anlamıyorsun bazen. O kadar sessiz, o kadar şey.
O kadar sessiz geliyor şöyle şu kadar mesafeden pıt bir dönüyor. Hemen geliyor iniyor.
Ama bir şey söyleyebilir miyim? Benim çocukluğumda oyun kuşu besleyen oranı biraz bu kadar yüksek değildi. Ama bence şimdi şu an Antalya'da daha çok oyun kuşu var.
Şu an Antalya'da daha çok oyun kuşu var ama daha güzel oyun kuşları da var da biraz daha bu işi biraz önce de dernek başkanlarımıza da seslendik.
Daha güzel oyun kuşları da var yani böyle. Yani
Biraz daha bu işleri esnetirsek oyun kuşu besleyen sayımız da artar.
esnetirsek
Hem bu işe arz talep de çoğalır. Hem de arkadaşlarımız yaptığı emeğin karşılığını da alır.
alır diyorsun yani.
Ama bu şekilde
Maşallah. Aferin lan. Maşallah. Aferin. Aferin lan. Aferin. Aferin lan sana. Maşallah. Aferin lan sana. Maşallah. Aferin. Aferin. Aferin.
Muhtemelen uçum videolarını izlemiş olacaksınız arkadaşlar bu videoda. Şimdi bir videonun daha sonuna geldik. Buradan ÖMER Ünal kardeşime çok teşekkürler ediyorum. Bizi ağırladı, misafir etti. Sağ olsun, var olsun. Nacizane biz de onun kuşlarını çekmeye çalıştık. Arkadaşlar alanımız dar. Ancak bu kadar olabildi.
kısıtlı.
Yani kısıtlı. Bir de arkadaşlar kuşlar hiç insan görmemiş ya. Hiç insan görmemiş yani. Tövbe yani yanımıza yaklaşmıyorlar. Yem atsak bile gelmiyorlar yani. İyi kötü bir video oldu. Ömer kardeşim söylemek istediğin bir şeyler var mı? Buradan selam söylemek istediğin.
Buradan Konya Ereğli'den Nazım Aslan kardeşime, Serik'ten Kamber Baba Yiğit kardeşime selamlar olsun. Çünkü Kamber Baba Yiğit kardeşim benim kuşlarımdan da besliyor.
Bizden de selamlar, saygılar olsun.
Ona da buradan selam olsun. Şenol Vayvalaka abime bana böyle güzel kuşları hediye ettiği için teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olsun, var olsun.
Ona sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Buradan dernek başkanlarıma da son bir sözüm var. Bu işleri biraz daha esnetirsek hem katılımcı sayımız artar hem Antalya'mızı Türkiye çapında daha iyi tanıtmış oluruz. Teşekkür ediyorum bütün hobidaşlara.
Değerli başkanlarımıza buradan sesleniyoruz o zaman.
Aynen.
Aynen.
Bütün hobidaşlara teşekkür ediyorum yani.
Ben bu Bülent Başkanımla da görüşeceğim. Savaş abimle de görüşeceğim. İki değerli insanla görüşeceğim. Eğer ellerinden gelen bir şey varsa niye olmasın ya? Onlar da güzel insanlar. Videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Sizden ricam videolarımızı beğenip abone olursanız sevinirim. Sevgilerle, saygılarla, esenle kalın. Bütün güzellikler sizinle olsun. Allah'a ısmarladık.
Allah'a ısmarladık.